Böyle e, ince ip kullanacağım arkadaşlar. Şal ipi görüyorsunuz. E, salaş durmasını istediğim için de üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Sizler dilediğiniz ipi ve şişi kullanabilirsiniz. E, yapacak olduğunuz örgü modeline göre ayarlayabilirsiniz. Hemen modelin yapım aşamasına başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Modelimizde ilmek sayısı yok arkadaşlar. Bedeninize göre ilmeklerinizi atarak başlayabilirsiniz. Dediğim gibi oldukça kolay bir model. Her türlü e, iki şiş örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yelek modellerinde, şal modellerinde, e, bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerde çok hoş durabilecek bir örgü modeli. Özellikle de yaz aylarına çok uygun bir model arkadaşlar. Mersenize tarzı iplerle de yaptığınızda çok hoş olacaktır. E, şal modellerine çok yakışıyor. Hatta benim kendi kullandığım model de bundan arkadaşlar, şal modeli olarak gerçekten çok hoş oluyor. Dilediğiniz sayıda ilmek atarak başlıyoruz. Ee, ben size küçük bir parça gösterecek olduğum için benim için bu kadarı yeterli olacaktır arkadaşlar. Videoyu çok uzatıp çünkü sizleri sıkmak istemiyorum. Şimdi öncelikle ilk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Burada bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Bu ilk sıramız e, modele dahil değil arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi sadece düz olacak şekilde örüyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Arka tarafına geçiyorum. İlk ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Fakat burası da yine modelime dahil değil ve bir kez daha düz bir şekilde örüyorum. Yani alt kısmına haroşa örgü uygulamış oluyorum burada. Bir gidişte bir gelişte düz örgü olacak şekilde ayarladım. Her iki sıramda modelime dahil değil.
Evet, artık modelimin yapım aşamasına başlayabilirim. Şimdi normalde arkadaşlar şiş örgülerinde ilk ilmek örülmez, e, düzgün durması açısından. Fakat bu modelimizde e, düzgün durması için yine ilk ilmeğimizi örerek başlıyoruz. İlk ilmeğimi ördüm. Devamındaki ilmeğime bakın şu şekilde şişimi geçirdikten sonra böyle iki defa e, şişimin başını dolayarak düz olacak şekilde örüyorum. Modelimizin adı erişte modeli arkadaşlar. Erişte örgü modeli. Bilenleriniz, yapanlarınız vardır mutlaka. Bir de benden dinleyin istedim. Bir sonraki sıramızda ilmeklerimizi uzatmak için burada şişimizin başına iki defa dolayarak örüyoruz ilmeklerimizi. Ve son ilmeğimi normal düz bir şekilde ördüm. Şimdi devam ediyorum. Modelimin ikinci sırasındayım. Dediğim gibi bu modelimizde baştaki ilmeklerimizi örerek başlıyoruz. İlk ilmeğimi bu şekilde tersten olacak şekilde ördüm. Şimdi devamındaki ilmeklerimi başına dolayarak almıştım biliyorsunuz. İpi kendi tarafıma alıyorum ve bakın şişimi buradan geçiriyorum. Buradan değil. Ters örgülerde bazı arkadaşlarımız bu şekilde örebiliyorlar. Fakat buradan örmüyoruz arkadaşlar. Buradan geçirerek şişimizi bu şekilde ters örgü örüyoruz ve serbest bırakıyoruz. Bu bizim ilmeğimizi uzatmamız için bakın ilmeklerim uzun uzun oluyor. Bu şekilde bakın şöyle göstereyim. Görüyorsunuz ilmeklerimi buradan alarak ters şekilde örüyorum. Şimdi buradan aldığımız zaman arkadaşlar ilmeklerimiz bu şekilde uzun ve güzel durmuyor. O yüzden buradan alarak örmenizi tavsiye ederim. Ve son ilmeğimi düz olacak şekilde de ördüm. Şu an bu şekilde bir görüntümüz var. Bakın şöyle.
Devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırasındayım. İlk ilmeğimi yine örerek başlıyorum. Biraz sıkıladım. Bakın devamındaki ilmeğimi düz bir şekilde, pardon böyle değil, iki ilmek arasına giriyorum. Şu şekilde bakın iki ilmeğin arasına girdim. Tekrardan göstereyim burayı. Şuradaki iki ilmeğin arasından, ara boşluktan giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Ve sonrasında bir defa şişimin başına doluyorum. Buradaki ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkarttım arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bakın şu iki ilmek arasına giriyorum. Bir ilmek aldım. Bir defa doladım. Buradaki e, ilmeğimizin içerisinden düz bir şekilde girerek örüyorum. İki ilmek arasından girerek iki ilmek arasından girerek bir ilmek aldım. Bir defa doladım ve buradaki ilmeği normal bir şekilde örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. İki ilmek arasından girdim. Bir defa doladım ve düz bir şekilde ördüm. İki ilmek arasından girdim. Bir defa doladım ve ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Biraz burayı ağır göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü yabancı arkadaşlarımız da izliyorlar. Hani altyazı olmadığı için görselden anladıklarından dolayı biraz yavaş yapmaya çalışıyorum. Umarım başarılı da oluyordurum. Sizlere yavaş ya da hızlı geliyorsa videomuzun sağ üst köşesinden e, hız ayarını ayarlayabilirsiniz. Ve bakın son olarak yine iki ilmek arasından girdim. Son ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum.
Ve modelimin dördüncü sırasına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. İlk ilmeğimi yine örerek başlıyorum. Devamında bakın ilmeklerim zaten üçlü gruplar halinde, her ilmekten üç üç aldığım için şu şekilde bu üç ilmeği beraberce olacak şekilde örerek tekrardan üç ilmeği geri indiriyorum arkadaş. Ee, tek ilmeği geri indiriyorum. Bakın tekrardan ilmeklerimi aynı sayıya geri getiriyorum. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey bu üç ilmeğin beraberce hani e, şişinize gelmesi, yani arada ilmek e, kalmaması. Evet, devam ediyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Bakın burada bu şekilde kabartılı bir e, model oluşmuş oldu. Şöyle üç tane ilmek olunca bu şekilde çok güzel bir kabartı oluşuyor arkadaşlar. Evet, ilk modelimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci modeli nasıl başlayacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Sonrasında videoyu bitireceğim. İlk ilmeğimi bakın şu şekilde ters olarak örüyorum. Sonrasında dediğim gibi ilk başta örmüş olduğumuz iki sıra modelime dahil değildi. Şimdi ilk ilmeğimi şu şekilde iki defa başına dolayarak düz bir şekilde örüyorum. Yani modelimizin ilk sırası bu. Bundan sonrasında videoyu tekrar başa sararak da izleyebilirsiniz. E, takıldığınız yer olursa da videolar, e, yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben sizlere büyük bir parça örmüştüm, onu göstereceğim. Şu sıramı tamamlayayım. Videoyu daha fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Çünkü eminim anladınız.
Ve tamamlıyorum. Evet, şöyle bakın göstermek istiyorum sizlere. Dediğim gibi özellikle de şal modellerine harika olacaktır. Etol şallara. Görüyorsunuz çok zarif ve çok güzel. Bu ipe de çok yakıştı. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, videonun başına söylemiş olduğum gibi her türlü iki şiş örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu modelden e, yelek modelleri de çok güzel olur. Dizüstü de çok güzel olacaktır. Şöyle arka kısmını da göstereyim. İki taraflı da kullanabilirsiniz. Gerçekten her iki tarafı da çok güzel duran bir model. Atkılarda da çok hoş duracaktır. Şöyle harika bir model arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bugün sizlerle bu şekilde muhteşem bir örgü modelinin yapımını paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.